SG değil mi? SG bir tık daha iyi gibi.
Aynen.
Şimdi dur bakalım. Farklı bir silah ne alabiliriz ki başka? Negev. Negev.
Tekli silah var ya, çifte baret.
Negev, Negev. 100 mermisi var oğlum. Mermi de bitmez.
Deneriz.
Ha?
Hadi bakalım.
Abi zaman bitiyor. Dur şöyle bir gidelim. Hemen alalım bıçağı. Bir şuradan bir tarayalım bakalım ne olacak ha? 10 saniyede vurabilecek miyiz?
Al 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 al.
Sus sus sus. Huhu. Baba baba. <laughs> Güzel.
Haydi.
<laughs> 14 kill. <laughs>
Vallahi.
Zaten ben legit oynamak istesem Sirius açarım.
Elle gitti ya.
Ya ne legiti?
Dolup dolmadığını gösteriyor.
Vur kafalara gitsin Salih headshot. YouTube Mevlana. Ağlama oyna. What a fight get. I am from Global Esitan Dog. Bu arada arkadaşlar hile crackli olduğu için tam çalışmıyor sanki. Saklana saklana vurun gitsin, bir şeyler yapın. Ne alalım abi? SG. Şunu alacağım ya. Oğlum biz şey yapmadık lan, hileyi aktif etmedik. Ne olacak bakalım. Oyunda aktif edeceğim arkadaşlar. Şu an benim ne olduğumu bilmediler. Şu an geldi. Yüklendi. Açtım abi. Bakın şu an bu şekilde oynarsanız legit oynarsınız. Ben buradan tabii ki de hop fullledim. YouTube Gamer Yunus Bro. Keke saçma Braven. Okay, let's go fight a GT. I am from Global. Dur bakalım şu saklanalım. Belki bulur. Bak yanıcı orada gösteriyor, güzel. Oh yeah yeah. Hu hu hu. It's fight GT. I am from Global Velocity Dog. Çalışıyor Salih, düzeldi. Salih. Koş koş. Oyunun içindeyken açtım. Oyuna girdim ya.
He.
Oyuna girdikten sonra aktive ettim. İzle.
Geliyor.
Bak.
Oo, anladım.
Oyunun içine girdim sonra aktive ettim. Anladın mı olayı?
Anladım.
O öldü. Diğeri nerede? Şurada. Gördün mü? Görüyorsun değil mi?
Evet.
I am from Global bro. I am from Global. İzle senin için. Bak bu kardeşim Salih için. <laughs> What a sit down dog. <laughs> Ne alsak?
SG de ne ya?
SG değil mi? SG bir tık daha iyi gibi.
Aynen.
Şimdi dur bakalım. Farklı bir silah ne alabiliriz ki başka? Negev. Negev.
Tekli silah var ya, çifte baret.
Negev, Negev. 100 mermisi var oğlum.
Mermi de bitmez.
Deneriz.
Ha?
Hadi bakalım.
Abi zaman bitiyor. Dur şöyle bir gidelim. Hemen alalım bıçağı. Bir şuradan bir tarayalım bakalım ne olacak ha? 10 saniye vurabilecek miyiz?
Al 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 al.
Sus sus sus. Huhu. Baba baba. <laughs> Güzel.
Haydi.
<laughs> 14 kill. <laughs>
Banlayın. Baba ne yazdılar hemen.
Hello team, I am from Global and sit down dog. Buradan bir yazı yazsana. YouTube Gamer Yunus de. Hemen hızlı bir şekilde YouTube Gamer Yunus Free Mevlana. YouTube abone ol ve beğen. Yaz oraya bir şeyler. Tamam, bekle gidelim hemen. Recep 1'de 1, I am from 2'de 2 Globe the Fighter. Gördüğün gibi Nege baba, Nege geliyor. <laughs> 13 mermi.
Tarayarak sıkıyor.
Ya bunlar çöp bu oğlum ya. Oğlum siz çöpsünüz lan. YouTube Gamer Yunus ve Sit Down Dog. <laughs> Ne haber baba? <laughs> 0 GT. Dur adam gibi saniye. 3 ace attı bu arada, biliyor musun? 3. Bak vurdu daha yeni. Azel pahalıyı denemiştik. Bak şimdi gidiyoruz.
Etinden suyundan faydalanalım.
Şunu alabilecek miyiz sence? Aldık. Çok iyi bu arada Nege. İzle.
Geliyor.
İzle. Bu arada arkasına bak, her yere sıkıyor bu. Dur, izleyin arkadaşlar. Sabit bekliyorum. Vurdu bu arada. Dur bakalım. Smoke var mı lan burada şu anda? Smoke'tan vurdu beni. Smoke'tan vurdu. Arabic the fight GT.
<laughs>
Hey, Arabic the fight GT. Oğlum sizin Arabic hile lan. Arabic hile. Arabic cheater. <laughs> Arabic cheater. Oyundan atın Arabic'i. Arabic. Bak izliyor bak. Bak. İzle. Bak.
Ne yazdı?
İyi bak. Arabic hile kardeşim. Haberin olsun. Arabik hile. Ya şimdi şöyle düşün kardeşim. Ben bir hileyim ve hileciyi hileci vuruyorsa Arabik hile köpek. Bak bak bak. Sus ağlama oyna lan. Ağlama lan oyna köpek. Seni muteledim. Ağlama oyna köpek. Sit down dog. Bak izlemiyor mu şimdi bu? Duvardan takip ediyor oğlum Arabik. Bakalım açığa çıkan o zaten sıkacak. Bak sıktı güzel. Abi sabit bekleyeceğiz. Baksana nereye sıkıyor bak bak. Görüyor musun?
Eagle'la deniyorsun ya, buga giriyor.
Bak izle iyi seyret.
Gel koçum. <laughs>
Nereye sıkıyor oğlum bu? Nereye sıkıyor bu? Oraya bir smoke atsanız hepsini vurdum ya ben. Smoke yok. Neyse gel baba gel. I am from global sit down dog. Güzel.
50 mermimiz var, güzel. Yanıcı attı. Bekleyelim. Şu adam alabilir. Abi sabit kalacak. Mevlana'ya güvenmeyin fazla. Mermi bitti bu oğlum. 30 mermimiz var. Sakin. <laughs> Sit down dog. I am from global sit down ya da <laughs> YouTube Gamer Yunus. Abone olmayı unutmayın sakın. Oğlum ben hayatta hile kullanmam bu arada. Onu size söyleyeyim yani. Önüme geçmeyin takım. Önüme geçiyorsunuz bu oğlum ya. Oğlum F2 please. F2. Neyse ya, bir dahaki oyunda yine vururuz kardeş, sorun yok. Bir dahaki oyun yine bizim. <laughs> Adam hile. Nice team, nice. Bak 3 kill aldık oğlum. Bana hile diyorsunuz. Delirtmeyin lan beni. Adam 8 kill aldı bak. Bak adam benden fazla kill aldı oğlum. Dur bakalım. Güzel. Bir de flash. Arabic the fighter. Info aldım. I am from global bro ve sit down dog. Sit down dog okay. YouTube Gamer Yunus. 10K az kaldı arkadaşlar. 10K'yı fullleyelim artık değil mi? Ben smoke hepsini alacağım ama siz var ya. Nice team, nice. F2, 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 F2. No, no, no. F2 please. Thank you, thank you, thank you. Thank you team. Thank you low cake. Nice team, good job everybody. Teşekkür ederim lan. Adam olun lan. Adamsınız lan. Adamsınız oğlum. Adamsınız lan siz. Adamsınız oğlum. Adamsınız oğlum. Adam lan. Adamsınız oğlum. Adamsınız lan siz. F2 please. Thank you team. F2 oğlum lan adam olun lan.